Maşallah, maşallah, maşallah. Çok güzel olmuşsun. Güzeller güzeli kızım benim. Allah mutlu mesut etsin.
Dedenden başlayaydın ya ilkin kızım.
Ya ziyanı yok. Yüzünü örtmeden vedalaşsın babasıyla.
Ya baba, neyin vedası? Ben kimseye veda veda etmiyorum.
Gelin ediyoruz kızımız İsmail. Gidiyor evden. Uçuyor yuvadan kızımız.
Allah mutlu mesut etsin. O bizim kızımızdır. Kapımız her daim ona açıktır. Ben kimseye veda etmiyorum. Sadece onu sevdiğine, kocasına emanet ediyorum. Hepsi o kadar.
Öpeyim dede.
Gel kız buraya. Çok güzel olmuşsun. Git mutlu ol.
Allah bir yastıkta kocasın Zeliha abla.
Sağ ol Bekir. Abla. Canım. Çok güzelsin. Sağ ol.
Mutluluklar dilerim. Yüzün hep böyle gülsün abla.
Sağ ol. Canım kardeşim.
Ne haydi, haydi dedesi. Ört al örtüsünü.
Bismillahirrahmanirrahim. E haydi. Bekletmeyelim misafirleri.
Hadi bakalım. Hadi babam. Buyurun, buyurun. Hadi buyurun bakalım geç. Geç babam. Hadi bakalım kızım.
Hadi kızım.
Geç kızım. Geç bakalım. Hayat, hele sen dur.
Buyur baba.
Gel kızım. Gel. Otur şöyle. Hadi. Nasılsın kızım? İyi misin?
İyiyim baba.
Torunun nasıl? O da iyi mi?
O da iyidir.
Hayat.
Bizi affet. İlk insana bunları yaşatamadık. Hepsi cahilliktendir. Keşke böyle olmayaydı. Hatamız büyüktür. Bizi bağışla kızım. Affet bizi.
Öyle öyle mi diyor? Ne diyor orada ya öyle? Ha? <laughs> Adam mı gırtlaklıyorlar, kız mı veriyorlar anlamadım anne.
Gelenek yavrucuğum, gelenek. Neyse, sen bundan sonra sessiz bir örümcek gibi ağlarını örmeye devam et. Nasıl olsa o kelebek takılacak ağlarımıza.
Seray'da gelin ettik hayırlısıyla ha.
Güzel günler de görecekler, merak etme.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Gelinimi göreyim. Hoş geldiniz Ceylan Hanım.
Tebrik ederim.
Hoş geldiniz.
Tebrikler. Çok güzel bir gelin olmuşsun.
Teşekkürler. Çok mutlu olduk gelmenize.
Ne güzel bir düğün olmuş.
Sayenizde.
Hakkınızı nasıl öderiz gerçekten bilemiyorum.
Söylemeyin artık böyle.
Bırak abi bir tane sıkayım. İdris abinin intikamını alayım.
Şimdi değil oğlum, şimdi değil.
Söyle Cennet.
Herkes nerede? Bitti mi düğün?
Lavi'nin durumu ağırlaşmış Malik.
Ağır mıymış?
Başını bekliyorlarmış. İstersen seni götüreyim.
Yok. İstemez. Ulan sen de var ya o Bekir gibi şerefsiz herifin tekisin ha. Niye böyle peşimizdesin, niye kuyruk oldun bilmiyorum ama uzak dur bu aileden.